Şimdi öne doğru alalım. Biliyorsun zaten. Kalçayı biraz düzeltelim. Tamam, bana doğru dur. Burada dur.
Bir saniye.
Bu hareket dur. Tamam, tekrar.
Bir saniye.
Bana doğru arkaya, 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 çok güzel. Öne doğru şimdi. Arkaya doğru arkası. Evet, öne doğru. Öne doğru. Arkaya. Öne. Şimdi sol, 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 bekle. Burada biraz bekle. Tekrar sana. Bırak, bırak, tut şimdi. Bırak, tut, bırak, tut. Şey yapsın yani.
Ağzından geliyor şu an.
Balgam geliyor.
Hı.
Evet.
Nabız düşmüş.
Büyük ihtimalle
Nabzı.
nabzı daha geç algıladığı için düşmüş gibi görüyor ya.
Evet.
Şimdi 130'lara çıkar. Hoppala. Burada boyun bölgesi katlanıyor biraz. İşte ondan dolayı tıkandı. Bu hareket içinde en ağırı ama yapmazsak da işte. Evet, çok güzel. Bacaklarını çekin. Güzelce aynen. Dur Esra.
Bir tane de arasında.
Çok sıkışıyor.
Merhaba, ben Volkan Aktürk, Alparslan'ın babası. Alparslan Aktürk'ün oğlum SMA tip 1 hastası, ölümcül kas hastası. Şu anki mevcut durumunu görüyorsunuz. Trakesi var. Pekten mamayla besliyoruz. Şöyle 6 tane cihazla hayata tutunuyor Alparslan. Alparslan'ın sizlerin desteğine ihtiyacı var. Alparslan'ı son 7 ayı kaldı. Herkesin desteğine ihtiyacımız var. Sesimizi duyuramadık. Şu an kampanyamız 5 aylık ve %5. Alparslan'ı kimseye duyuramadık. Alparslan'ın zamanı yok. Görüyorsunuz şu an. Şöyle acılarını, yüzündeki ifadesi. Çünkü kas hastası olduğu için kasları erimeye başlıyor, yıkıma başlıyor. Şu an onun kas ağrısını hareket edemediği için böyle ağlıyor. Ve sürekli tıkanıyor. Oğlumuz tam 6 defa kalp krizi geçirdi. Oğlumuz yaşamak istiyor. Hayata döndü. Defalarca döndü. Yaşamak istiyor. Sizlerin yardımıyla Lütfen oğlumuza destek olun. Oğlumuzu kaybetmek istemiyoruz. Acılı bir anne ve baba bırakmayın geride lütfen. Herkesin desteğine ihtiyacımız var. Instagram hesabımız dün gece çalındı. Bu nasıl bir vicdansızlık? Bir bebeğin hayatını kurtarmak isterken sizler bunu kirli amaçlarınıza alet ettiniz bu bebekleri. Alparslan hesabı çalındı. Yani çok üzgünüz. Desteğe ihtiyacımız var. Çünkü sesimizi biraz duyurmaya başlarken hesabımız çalınarak her şeye sıfırdan başlamamız gerekiyor. Çünkü hesabı geri alamıyoruz. Instagram küçük bebek diye hesabı geri vermiyor. 18 yaşın altında olduğu için hesabımızı da alamıyoruz. Her şeyi sıfırdan başlamamız gerekiyor. Zamanımız yok. Son 7 ayımız Alparslan'ın yaşaması için son 7 ay var.
Oğlum SMA tip 1 ölümcül kas hastası. 17 aylık şu an. Tedavisi yurt dışında. Zolgensma tedavisini alması lazım Alparslan'ın. Şu an gördüğünüz gibi Alparslan trakeostomisi var. Boğazından nefes alıyor oğlum. Midesinden besleniyor. Oğluma istediğim gibi yemek veremiyorum. Ağızdan hiçbir şey alamıyor maalesef. Makineyi çıkardığımda oğlum nefessiz kalıyor. Hortumunu çektiğim an nefessiz kalıyor. Ben oğlumun sesini duyamıyorum. Satürasyon makinesiyle oğlumun sesini duyabiliyorum. Bir anne için çok zor bir durum. Nefes alamıyorum artık ben. Oğlumu böyle görmeye dayanamıyorum. Sizlerden destek bekliyorum. Alparslan'ın 7 ayı kaldı. 7 ay içerisinde ilacını alması lazım. Şu an Alparslan'ın durumu 4. doz Spinraza ilacını aldı. Bununla hayatta tutunuyor şu an oğlum. Kasları daha fazla hakimiyetini kaybetmeden Alparslan Zolgensma ilacını alması lazım. Buradan herkese sesleniyorum. Alparslan'ın lütfen sesini duyun. Tam duyurttuk derken dün akşam hesabımız çalındı. Instagram hesabımız Alparslan'ın. Lütfen Alparslan'ın sesini duyun. Tekrardan Alparslan'ın sesini duyurmamız için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Destek verin Alparslan'a. Alparslan da nefes alsın. Alparslan çok yaşamak istiyor. 6 kez kalp krizi geçirdi. Oğlum hayata tutundu. Sizler sayesinde Alparslan yaşayacak. Alparslan'ıma nefes olun lütfen.